Un getirdim ya. <laughs> Un bitmiş. Evet. Böreklik malzemeler geldi Ziver.
Hoş geldin Beyazıt Bey.
Ne yaptın? Hazır mı börekler?
Ben bunları dörtgen koydum. Ama böyle koyunca altıgen oluyor.
Tabii.
Daha çok para konuluyor.
Tabii.
Sekizgen olsa çok daha fazla para sığar. Ama ben ayarlayamadım.
Ha, şimdi bak. Aslında şu ruloları hiç bozmayıp şu şekil böyle kol böreği şekline sarılsaydı daha iyi olurmuş.
Ha? Ha.
Neyse alışacağız. Börekçilikte yeniyiz sonuçta. Eskiden güvenli yollardan gelen paralar kuru temizlemeciden dağılıyordu. Artık börekçiden dağılacak. Ha? Neyiz biz Ziver? Bir söyle bakayım duyayım.
Kaçakçıyız.
Hayır koçum benim Ziver'cim. Hayır bak ne yazıyor orada? Kutuda ne yazıyor?
Teker börek salonu.
Ha, yani neymişiz biz?
Kaçakçıyız. İçinde para var.
Sen içinde börek varmış gibi hayal et.
Ama para var.
Ziver bak öyle sağda solda para var. Kaçakçıyız biz dersen vallahi hapsi boylarsın ha.
Ben yalan söyleyemem ki. Sen de bilirsen.
Ama hiç çaba göstermiyorsun Ziver. Küçükten başlayalım. Basit bir yalan. Pembe. Hadi. Senin adın Mahmut'muş mesela. Söyle bakayım benim adım Mahmut de.
Benim adım Ziver.
Tamam git şu Alanyalıların paralarını hazır et, tamam mı? Git aşağıda fırında börek pişir.
Börek mi?
Börek. Börek pişirirsen börekçi olursun. Börekçi olursan da börekçiyim ben dediğinde yalan söylemiş olmazsın.
Ha.
Ha. Vallahi bu gidişle börekçi yapacaksın bizi. Her şeyi öğrettim Zafer abi. Söyle Zafer abine neciyiz biz?
Neciyiz biz Ziver?
Kaçakçıyız.
Ulan börekçiydik yani. Vallahi çok kötü patlatacak bir gün bu Zafer bu. Bak öyle bir şey olursa benim göbek adım Yahya. Tamam mı Ziver?
Yahya mı? Gerçekten mi?
Tabii tabii. Yahya Bey'le yapıyorduk bu işi dersin. Heh, araç geldi.
Haydi bakalım.
Ziver sen konuşmuyorsun dışarıda, susuyorsun.
Sana bıraktılar değil mi?